Bunlar rahat durmayacak abi. Durmayacak.
Durmasınlar aslanım, durmasınlar. Onlar rahat durmayınca biz rahat duracak mı sanki? Biz her türlü pozisyona hazırız. Hiç sıkıntı yapmasın.
Boş gezmeyin kardeş. Boş gezmeyin.
Bunlar ulan. Gelsinler, yine katliam yapalım. Gelsinler.
Night Yıldıray'ın peşine adam taktım. En kısa zamanda çökecekler.
Şeytan diyor ki git onların kafasına sık.